Fortnite'da bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar üç tane egzotik bulmaya çalışacağız. Evet abi, üç tane egzotik bulmaya çalışacağız. Bunlardan haritanın belirli noktalarından çıkıyor ve biz de bunları kırıp almaya çalışacağız abi. Egzotik çıkıyor. Bir tanesini kırdığınızda herhalde yine çıkıyor diyebiliyoruz. Bir tane gitti.
Hemen hocam gel ayrı kes.
Bir tane de burada gitti. Bana da sıkıyor.
Hocam benim burada adam öldürdü yanımda.
Var, adam var, yardım lazım.
Sen mi öldürdün? Geldim. Görüyorum. Kır hocam.
Biri öldü. Biri şurada, yardım. Canım az.
Görüyorum.
Köpek attı. Arkadaşını bitirdim mi abi? Burada burada. Aa, öldü lan.
yedi. on iki yedi.
Bekle, geliyorum. Gördüm.
Mavi on iki yedi.
Dikkatli ol. Burada.
Hı hı.
Hocam öldüm. Evet abi, demek ki o kadar rahat rahat gezersek hocam ölüyormuşuz. Bu yüzden size de tavsiyemiz olsun. Şimdi arkadaşlar buraya atladık. Sebebi ise abi burada onlar orada onu, onu kırarken abi biz de abi gidip oraya beleşçe konacağız ve alacağız. Taktiğimiz bu abi bu sefer. Alınmış abi, evet.
Biliyorum hocam.
Görüyorsunuz. Miyiz? Önümde önümde önümde.
Biliyorum.
Almamız lazım hadi. yetmiş be beyaz. Öldü biri. Lan.
Abi bana sıkmasalar bir kere de.
Burada öldü abi, çok güzel.
Abi bana sıkmıyor.
Evet abi, görüyorsunuz şu anda abi adamların lootunda bu var. Ve bitti mi bitmedi abi. Robin'in kancasını da almışlar. Beleş konduk. Bir de şu var. Bunu tabi ben almayacağım. Robin'in kancasında bu arada abi şöyle bir taktik de var. Bunu önceki videoda göstermemiştik. Ee, daha doğrusu ben de yapmamıştım. Abi şöyle tam atarken arkadaşlar silahla değiştirirseniz şöyle abi bakın gördüğünüz gibi paraşüt açmıyor ve rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Burada biri mi kalkmış? Bu arada arkadaşlar bu pompalının şöyle bir şey var. Şöyle vurduğunuzda sana size doğru çekiyor ve şöyle bir kere vurduğunuzda herhalde itiyor diye biliyorum. Bu pompalının öyle bir özelliği var. Evet abi şu an vagon kısmına da geldik arkadaşlar. Bir de burada çıktı. Şimdi hızlıca bunu da alalım abi. Çatıdan direkt vuruyorum. Gel istersen sen de vur.
Hı hı.
Lan oha. Oğlum şu botlar fena vuruyor ha. Vur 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 abi. Botlara da dikkat edin abi.
Lan lan lan. Oo oo oo. Gerçek adam bastı hocam. Ben alıyorum. Sen işini hallet.
Tamam hocam ben, ben de vuruyorum bu adamı.
Burada. Bir de şurada abi. Bak kaçıyor.
Aldım hocam. Aldım şeyi.
Biri şurada bekle. Adam var. Sen burada ne yapıyorsun? Ee, hocam sen burada ne yapıyorsun? Ve evet abi bir tanesi de burada arkadaşlar. Hemen abi. Ben bunu kullanacağım. Hocam bunu da gel sen al. Challenge'ımız şey olsun. İki tane pompalı var bu sezon bu arada. Onu da söylemeyi unuttum. Ee, o yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Adam.
Onda araba geldi. Araba geldi. Burada biri arkanda. La arkanda arkanda diyorum.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Tamam.
Biri öldü. Adam var.
Önde aynen.
Öldü.
Tamam.
Hazır bot. Evet abi bunlar da şöyle hemen öldürüyoruz. Önümde adam var. Ha, bot herhalde diye düşünüyorum. Kanka ne yapıyorsun ya?
Aldım.
Evet abi. Bu arada arkadaşlar birine daha şu anda geldik abi. Hemen onu da alıp üçüncüyü de alıyoruz abi. Hocam alıyorlar lan. Vallahi alıyorlar ha.
Tabii senin Robin'in var kral. Hocam beleşe geldik biraz. Öyle oldu biraz.
Yalnız kalkanı kırık. Öldü abi bu. Bot saldırıyormuş. Hızlı hocam, hızlı.
Abi beni tarıyor bu da hep ya. Diyorum hocam. Adam, adam gerçek adam hocam. Hocam et me hocam.
Geldim. Dayan.
Öldüm.
Yemin et. Gerçek adam mı bastı buraya?
Öldüm. Vallahi gerçek adam bak.
Nerede? Ya oğlum bak.
Hocam,
Gördüm.
bak orada. Almasın hocam.
Siz hayırdır ya? Biri de burada abi.
Hadi lan. Hayır. Hayır. Bir kere daha vursam alıyordum.
Öldü.
Abi. Evet arkadaşlar. E, pusu atak derken abi pusuya yakalandık. Böyle bir olay oldu abi. <laughs> Evet abi, iki tane egzotiği almayı başardık. Üçüncüye geldik abi. Aldık ama pusuya yakalandık. Üçüncü de bu arada arkadaşlar ben şu an ekrana koyuyorum. O da tabanca abi. O da zaten öyleydi yani. O zaman abi videoyu bitirelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. O zaman bay bay.